Bu oyun Turgut Özal'la birlikte 25 Ocak kararları ile birlikte oynanmaya başlanmıştır. Sonra Tansu Çiller, sonra mevcut hükümet. Geldiğimiz nokta burası. Onun öncesinde Türkiye'nin bir sorunu yok arkadaşlar. Türkiye krizler ülkesi değil onun öncesinde. Tırnak içerisinde fakirlik var ama herkes her şeye ulaşabilir pozisyonda. Herkes her şeye ulaşabilir pozisyonda arkadaşlar. Bugün her şey var ama kimse hiçbir şeye ulaşamıyor. Aradaki fark bu. Dünya işte bunların olmaması için uğraşıyor kendi ülkelerinde. Dünyanın savaşı bu arkadaşlar. Dünyada artık coğrafya savaşları falan filan yok. Evet, sınırlar tekrar belirleniyor, soğuk savaş tekrar başlıyor falan filan ayrı mesele. Ama dünyanın asıl meselesi kendi halkının refahını arttırmak. Kendi coğrafyasında güçlü olmak ve kimseye muhtaç olmamak, başka ülkeleri de eğer ki becerebiliyorsa muhtaç hale getirmek. Prensip bu. Ekonominin prensibini anlatıyorum size. Çok da akıllıca bir prensip, doğru bir prensip. Ahlaki bir prensip değil ama doğru bir prensip. Siz zenginleşiyorsunuz, siz güçleniyorsunuz. Başka ülkenin insanları fakirleşiyor ve size hizmet ediyor. Hem de ülkenize bile almıyorsunuz onları. Ülkenize almadan onlara hizmet ettiriyorsunuz kendinize. Hani bizim gibi Suriyelileri, mültecileri falan doldurarak değil. Ülkeleri kendi kontrolleri altına alıp her şeyiyle oradaki insanları ucuz iş gücü haline getirip, yeteneksizleştirip, markasızlaştırıp fason üretici haline getirmek dertleri ülkelerin. Büyük ülkeler bunu yaparlar. Yeni emperyalizm bu arkadaşlar. Topraklarını almak falan filan değil. Osmanlı dönemi, Roma İmparatorluğu falan değil. Yeni hikaye bu ve bunu adım adım uyguluyorlar. Bunu yiyenler var, bunu yemeyenler var. Malezya yemedi, Güney Kore yemedi, Singapur yemedi, Çin yemedi. Bakın hep Asya ülkeleri bunlardı. Avrupa'yı saymıyorum zaten. Avrupa kendi içinde apayrı bir şey yapıyor. Artık şu geyikten vazgeçin. Güçlü Türk lirası güçlü Türkiye. Hayır kardeşim, güçlü Türk lirası güçsüz Türkiye demektir. Değerinde Türk lirası güçlü Türkiye demektir. Üreten, kendi kaynaklarıyla üreten Türkiye güçlü Türkiye demektir. Geçen gün televizyonda soruyorlar. Faiz %50 olursa, abi %50 olduğunda tamam bu iş bitmiştir diyebilir miyiz? Döviz dengelenebilir mi? İşler yoluna girer mi? Ya abi ya matematik bilmiyorsunuz, ya hesap bilmiyorsunuz, ya kitap bilmiyorsunuz, ya da işin puşluğuna gidiyorsunuz. Bir ülkenin enflasyonu %70 iken o ülkenin faizi %45 de olsa, 50 de olsa, 60 de olsa, 65 de olsa negatif faiz ortamındadır. Konu kapandı. Senin reel faizin negatiftir kardeşim. Hiç bana hikaye okuma. Biz yüksek faiz veriyoruz. Hayır kardeşim, sen düşük faiz veriyorsun. Negatif faiz ortamındasın sen. Ama sen Japonya değilsin, Almanya değilsin. Hani Japonya bile artık negatif faiz ortamında değil ve dünyada artık örneği kalmayacak bu işin. Biz negatif faiz ortamındayız arkadaşım. Enflasyon faiz kıyaslamasına baktığın zaman negatif faiz ortamındasın. Bugün Avrupa pozitif faiz ortamında kardeşim. %2.6'lık adamların enflasyonu var.
%5'in üzerinde faizleri var. Demek ki pozitif. Amerika pozitif faiz ortamında. Diğer tüm ülkeler pozitif faiz ortamında. Sen negatif faiz ortamındasın. Ve bu tablo gösteriyor ki kardeşim, sen negatif faiz ortamında kaldığın sürece ne yabancı ne de yerli senin bankana para yatırmaz. Senin para cinsinden para yatırmaz. Kimse Türk lirasında kalmak istemez. İki nedenle istemez. Birincisi negatif faiz veriyorsun. Yani adamın getirisi yok, götürüsü var. İkincisi dövizini baskılıyorsun. Dövizini baskıladıkça döviz kırılganlığını arttırıyorsun. Dolayısıyla da yarın öbür gün döviz kırılırsa adamın faizden alacağı para çöp olur, bir de zarara girer. Yani 100 bin dolar getirir, 80 bin dolar olarak götürür. Niye böyle bir riske girsin? Amerika'ya 100 bin dolarımı götürürüm. %3'lük pozitif faize yatırırım. Hatta daha üstü ama %3 olarak kabul edelim. Döviz olarak yatırır, döviz olarak çekerim. Hiçbir riske girmem kardeşim. Avrupa'ya giderim, Euro'ya yatırırım, yine riske girmem. Türkiye'de Euro bonda girerim, dolar bonda girerim ya da döviz alırım kenara koyarım, yine riske girmem. Senin önünde seçim riskin var. Senin önünde belirsizliklerin var. Mehmet Şimşek kalacak mı gidecek mi belli değil. <laughs> Buna kızıyor böyle söylediğimiz zaman. Spekülasyon yapıyorlar. Neyin spekülasyonunu yapıyoruz Mehmet Bey? Bu ülkede kaç tane bakan gönderildi haberin var mı senin? Bu ülkede kaç tane Merkez Bankası görevden alındı? Bir tanesi de senin bakan olduğun dönemde görevden alındı. Geçmişte demiyorum. Şimdi daha yeni Gaye Erkan. Sen neden bahsediyorsun? Kim spekülasyon yapıyor? Ayrıca spekülasyon yapmak suç değil de kim manipülasyon yapıyor? Ben mi yapıyorum yoksa ortada bambaşka bir şeyler mi var? Size bir soru da, bakanlık göreviniz bitiyor. İngiltere'desiniz. Bakanlık görevine geliyorsunuz, Türkiye'desiniz. Dünyanın en büyük milliyetçisiniz. Yok öyle bir dünya. Benim yaşadığımı yaşamıyorsun ki sen. Bugün bakanlıktan ayrılsan yine İngiltere'desin. Yanlış mı? Yanlış mı kardeşim? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı olarak atadığınız Gaye Erkan bugün nerede? Türkiye'de mi? Nerede şu anda? Hatta görevde olduğu son bir ay içerisinde bile Amerika'da değil miydi Gaye Erkan? Siz benim sorunumu bilmiyorsunuz kardeşim. Siz benim sorunumu yaşamıyorsunuz çünkü. Bu ülkede değilsiniz ki bu ülkenin sorunlarını bileceksiniz. Bu ülkedeyken de bu ülkenin içerisinde değilsiniz. Özel araçlarınızla, konvoylarınızla, uçaklarınızla gezerken bu ülkenin insanları mağduriyet yaşıyor. Farkına varın bir kere. Kimse bana gelmesin diyorsunuz. Peki size gelen müteahhitlere para yok diyecek misiniz? Yeni kamu harcamaları yapmayacağız. Eskilere ödemeyi kesecek misiniz? Köprülere, yollara yapılmasın kardeşim. Bir ay yapılmasın, 5 ay yapılmasın, bir yıl yapılmasın. Hepimiz darboğazdayız, hepimiz sıkıntıdayız değil mi? Onlara da ödeme yapmayın. Oluk oluk para aktarılıyor. Niye yapıyorsunuz kardeşim? Ha pardon, onların kredi borcu var, onların ödemeleri var, onlar ödemek zorunda. Benim de ödemem var, ekmek almak zorundayım.
Mehmet Bey, benim ekmeğime boyuna zam yapıyorsun. Benim de ödemem var. Bak Amerika'da 10 trilyon dolar dağıtıldı. 10 trilyon pandemi döneminde. Hala da adamlar vatandaşını sıkmamak için, köşeye sıkıştırmamak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Mehmet Şimşek çıktı dedi ki parasal sıkılaşmanın sonuna geldik dedi. Ertesi gün <laughs> Merkez Bankası parasal sıkılaşma yaptı. Ver yetkiyi gör etkiyi dediler. Tamam mı? Önce bunun bir açıklamasını yapın da 31 Mart'ı konuşuruz ya. Ver yetkiyi al etkiyi. Sonuç ortada. Türkiye uçtuk kaçtık denilen her çeyrek ve genel ekonomide son 3-4 yıldır özellikle yıllardır var bu problem ama hane halkı tüketimiyle büyüyor. İlk önce bunu itiraf edeceksin. Diyeceksin ki biz hane halkı harcamalarıyla büyüyoruz. Hane halkının da parası olmadığı için bunlar ihtiyaç kredileri ve kredi kartları sayesinde oluyordu. Biz aslında üreten bir ekonomi değiliz. Biz buraya freni koyarsak Türkiye'nin büyümesi de enflasyonu da hacmi de küçülür. Ama siz yine harcayabilirsiniz. Bunun için de önlem alıyoruz. Zaten kredi kartıyla harcama yapıyordunuz ya da krediyle kredileri kesiyoruz. Yine önlem alıyoruz. Yaşayamayacağınız maaşlar veriyoruz size. Öyle ekstra bir sinemaya gideyim falan filan diyemeyeceksiniz diyor. Hani karnını doyurursan öp başına koy. Şimdi bu şartlar altında enflasyon düşebilir. Düşer. Ama şöyle bir ülke hayal edin. Enflasyonu tek haneye düşmüş ama insanlar ölmüş açlıktan. Başarı mı diyeceğiz buna? Yani dert rakamı düşürmek mi? Dert sorunları halletmek mi? Temel kırılma burada. Sorunu halletmek istemiyorlar. Onlar rakamları düşürürsek tıpkı gri liste hikayesi gibi belli kriterleri yakalarsak belki buraya yatırım gelir. Peki abi yatırım kimin için gelecek? Ben yoğum, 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 öldüm, öldüm yani öldüm. Bana yeme diyorsun ya. Çalışmak için iş yerine gitme diyorsun ya. Bana okula gitme diyorsun. Çünkü bunların hepsi para. Hatta bugüne kadar ayakta kalmanı ben kredi ve kredi kartlarıyla sağladım. Onu da kısıyorum diyorsun ya. Minik bir soru. 3 trilyon liralık KDV ve ÖTV'yi kimden tahsil etmeyi planlıyorsun? Yabancı yatırımcı mı gelip sana ÖTV, KDV şeylerini koyacak cebine? Çünkü benim öyle bir gücüm kalmadı kardeşim. Anlayın bunu ya. Mehmet Şimşek'in söylediği o konuşmanın içerisinde bir bölüm var. Diyor ki kur korumalı mevduattan da inşallah hasarsız çıkacağız. Kur korumalı mucize bir çözüm değil miydi? Türkiye'ye bu kadar büyük zarar veren bir sistem hakkında en azından Müslüman arkadaş burada bak inceleme yap, bak dava falan ondan bahsediyorum. Dönemin muhataplarına de ki arkadaş siz ne amaçladınız? Niye amacına ulaşmadı? Hedefiniz neydi? Nerede aksadı? Bir inceleme ya, inceleme bak o gün mucize diye anlatılan şeyden bugün kurtulmaya çalışıyoruz. Biz o gün de yapmayın diyenlerdeniz.
Daha çok dolarize edeceksiniz piyasayı diyenlerdeyiz. Şimdi de dolar patlatmadan kur korumalı mevduattan çıkmaya çalışıyoruz. Anlatsanıza bunu.
Londra'ya gol attık diye bakan ağzıyla, Berat Albayrak ağzıyla hava atılmadı mı bu ülke? Şimdi niye tekrar Londra'ya girmeye çalışıyorsunuz?
Hepsini boş ver. Bizim aylardır uyararak farklı cümlelerle anlatmaya çalıştığımız bir şey vardı. Arkadaş tutarsızlık var. İşte verilerde tutarsızlık var falan filan. Peki yapanın yanına kar mı kalacak abi? Niye bunun araştırması yapılmıyor? Merkez Bankası ülkede bütün veri takvimini, veri grafiğinin, hatların, relasyonların hepsinin koptuğunu, hepsinin ayrı telden çaldığını ve bunu toparlamaya çalıştıklarını söylediklerine göre hocam bunu kim yapmış diye bir inceleme başlatmaz mısın? Söylüyor ve gidiyor herkes. Yapıyor ve gidiyor. Yapıyor ve gidiyor da bana giriyor. Yani bak 12 trilyon lira oldu bütçe. Bu sene 12 trilyonla bitirecek miyiz, bitirmeyecek miyiz bilmiyoruz. Yapıyor, faturayı koyuyor masaya, yiyor yemeği, faturayı koyuyor masaya gidiyor. Çetin bunu öde, Selçuk bunu öde. Tamam, bu bir kere olur. Sistematik bir biçimde abicim geliyorsun, bir halt yiyorsun, sonra faturayı koyup abi olmadı diyorsun. Sonra gelen de yine bir mucizeyle geldiğini söyleyerek yeni bir fatura koyuyor önüme. Bunun olacağını biliyor muyum? Bilmiyorum. Çünkü orada da çelişkiler var. Yüzleşmediğin hiçbir sorunu çözemezsin. Abi şu faturayı bir koymayın artık önümüze. Şöyle bir ülke olabilir mi Selçuk? Bütün dünya bizi kıskanıyor. Dünya ortalamasının çok üzerinde büyüyoruz. %4,5 büyüyoruz. İhracatımız artıyor. Ülkede kişi başına gelirimiz 13.110 dolar oluyor. Kasamızda rezervlerimiz son derece iyi durumda ama emekliye açlık sınırında para verirsek batarız. Ulan biri bunu, bu çelişkiyi anlatsın. Zengin, iyi durumdayken niye ülkenin nüfusunun %80'i açlık sınırında ya da altında yaşıyor? Biri bunu anlatsın o zaman. O zaman bu para nerede? Bak tamam, hepsini başardık. Kasamızda para var, biz büyüdük, dünya bizi kıskanıyor, yabancı yatırımcılar buraya gelecek de biz sümende bekletiyoruz, onları kabul etmiyoruz. Hepsi kabul. Hocam bu fakirlik ne? Bu parayı kim çalıyor? Bu para geldiyse, bu kadar zenginsek biz niye fakiriz? Bu paranın hesabını verin bari. Hani öyle bir para olmadığını biliyorum da varsa, velev ki varsa bu para niye vatandaşın refahına yansımıyor? Sorunca kötü çocuk oluyoruz. İyi de ama abi yani en azından bir tutarlılık içinde yalan söyleyin ya. Birbirini tutsun. Diyeyim ki ulan ben göremiyorum abi.
Mehmet Şimşek kendi derdine mi düştü sana göre, memleket derdine mi düştü? Niye böyle agresifleşmeye başladı? Çok konuşmuyordu biliyorsun. Son zamanlarda baya baya böyle dili açıldı. Çok konuşmaya başladı. İşler gerildi mi çok konuşuyor bu tür mevkilerdeki arkadaşlar? O özgüven yavaş yavaş azalıyor.
İyi niyetli olduğuna eminim ama en baştan beri derdi memleket değil.
Bir başarı hikayesi yazmak istedi belki kendi adına. Para geleceğini düşündü. Para getirsin diye söylendi. Çünkü dert memleket olsaydı burada gerçekten bir ekonomi programı yapılır ve bu ekonomi programına da verilerle yüzleşilerek başlanır. Onun dışındaki hamasettir abi. Kim ne derse desin. Nebati döneminin yapılan saçmalıklarını saçmalıktan normale döndürüyor olmak bir ekonomi politikası değildir. Bunu 100 kere anlattık. Ya bir konudaki saçmalıktan dönüyor olmak doğru yaptığın anlamına gelmez. Saçmalıktan döndüğün anlamına gelir. Şimdi sıfır noktasına doğru yaklaştıkça en azından açıklanan veriler kapsamında gaz yapmaya başladı. Para gelmedi. Hazımsızlık var. Bir de ekibinden biri de isteyerek ya da istemeyerek istediği gibi çıkmadı gibi olabilir. Hangi gerekçeyle gittiğini bilmiyoruz. Gönderildiğini bilmiyoruz. Yani orada yatırımcı görüşmeleri sırasında unuttuk mu? Niye Amerika'daydı? Niye Amerika'da kaldı? Acaba uçağı mı kaçırdı? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. <laughs> Biz Merkez Bankası Başkanı'nı orada unuttuk. Ama para gelmedi. Ne gerekçelerle görevinden ayrıldı bilmiyorum. Gerçekten bilmediğim konusunda da yorum yapmak istemem. Hani bunu sohbet babında konuşursak iyi kötü bir fikrimiz var ama bilmiyorum abi. Gerçekten ben ülkede Merkez Bankası Başkanı niye değişti bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Son 5 tanesini de bilmiyorum. Niye 5 yılda 5 tane Merkez Bankası Başkanı, bir tanesini biliyorum pardon. Onu Sayın Cumhurbaşkanı açıklamıştı. Görevden aldığı ilk ismi. Dediklerimi yapmıyor, ben de görevden aldım. Ondan sonraki 4 taneyi anca tahmin edebilirim. Çünkü istifa eden ya da azledilen yok. Hepsi görevden affını istedi. Ne memleketmiş ya. 6 ay dayanamıyorlar. Bu kadar mı zor durumdayız abi? 6 ayda isyan ediyorsunuz. Biz ne yapalım? 54 senedir yaşıyoruz.